Hoş geldiniz. Haneme sefa geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ezan okunuyor. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. Çok şükür. Allah'ıma bin şükür. Bugün yine bugün de dolma sarıyorum da yalnız dolmam kara paklalı değil. Bugünkü dolmam. Mercimek, yarma, içinde kakırdak ne varsa buldum. Allah ne verdiyse İnşallah sarmayı düşünüyorum. İnşallah çekiyorum burada. Bismillahirrahmanirrahim. Yine aynı şekilde böyle. Bugün bir arkadaş kemik getirdi. Onun koydum tabanına. Allah'ın izniyle. Gelin hep beraber saralım. Top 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 yapıyorum. Gelin yufka ekmeği de ıslayalım, saralım, yiyelim beraberce. Gülelim, oynayalım. Oh diyelim. Ezanlar okunuyor. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah olmayan kullarına da versin inşallah. Ya Rabbim. Böyle sarıyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Ne pişireceğiz? Her gün yemek, her gün yemek. Ya oluyor ya olmuyor. Allah'ın izniyle. Bakalım bugün de böyle bir geçsin günümüz dedik. Kızım yine diyalizde. Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarar ömüre. Lokman Hekim gelse yaramazdır, yaremi sarmaya yar kendi gelsin. Ovaların gümbürtüsü başıma vurur, nazlı yarın cemali karşımda durur. <clears throat> Ovalardan aşağı aşar giderim, nazlı yarı kaybettim ağlar gezerim.
Sevmeli, sevmeli, böyle güzel sevmeli, sevdiğim deyince dünyalara değmeli. Bilmiyorum ya işte. Söylemeye çalışıyor bir şeyler arkadaşlar. Daha salça yapamadım. Salçalık alamadım. Çok pahalı salça. Ben çarşı salçası yiyemiyorum. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Armut domates halde 15 lira. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bugün pazarı gezmeyi düşünüyordum. Cumartesi. Ona da gidemedim. Daha ay başına 15 gün var. Arkadaşlar sizden tek ricam var. Ne olursunuz abone olun. Beni utandırmayın, utandırmayın. Sizlerin sayesinde. Allah'ım utandırmasın kurban olduğum ya Rabbim. Kötü bir şey yapmıyorum. Bak ben banıyorum. İnşallah çekiyordur. Pek beceremiyorum. Kusura bakma. Bunu böyle tek tek saracağım. Pek tatlı olmuş. Ondan sonra biz burada yufka ekmeği diyor. Yufka ekmeğini sulayacağım. <clears throat> Özür diliyorum. Yufka ekmeğini sulayacağım. Arasına düreceğim. Ondan sonra çok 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 yutacağım. Lokum gibi olmuş. Kebap gibi de tatlı olmuş. Gürp gürp yiyeceksin. Ondan sonra da çıkacaksın bahçeye. Bahçen varsa. Ondan sonra güzelce çalışacaksın. Gürp gürp. Ya.
Gür gür çalışacağım. Hadi şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah'ım doludan, fırtınadan, ateşten, selden, düşman şerrinden emin eylesin. Allah'ım korusun. Hepinizi çok seviyorum. Haneme hoş geldiniz, sefa geldiniz. Şimdilik güle güle. Yalnız sizden rica ediyorum bir tek. Ne olursunuz abone olun. Şu çocuğumun hasta ilaçlarına vallahi billahi yetişemiyorum. Onun için açtım ben bu kanalı. Başka hiçbir şeyde gözüm yok. Ne olursunuz abiler, kardeşler, bacılarım, hepiniz başımın tacısınız. Hepiniz haneme hoş geliyorsunuz. Her zaman sefa geliyorsunuz. Kapım açık. Amasya'da Koza Mahallesi'nde oturuyorum. Ziyaretime de gelirseniz kapım açık. Herkese hoş geldiniz, sefa geldiniz. Neriman Taşlar'ın evi nerede deyince size herkes gösterir burada. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Linke basmayı unutmayın.